Merhabalar, sevginin sofrasına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir salata tarifim var. Çok sağlıklı. İç bakla salatası yapacağız bugün. Ben dondurulmuş olarak aldım. Bir miktar yumuşak da ama ben yine de çok hafif bir 5 dakika kadar bir haşlayıp soğuk suya tutup süzdükten sonra ondan sonra da tekrar süzeceğim. İyicene suya akıncaya kadar süzgece koyacağım. Şöyle iç baklam var. 400 gram iç bakla var burada. Eğer siz pazardan alırsanız veya farklı bir iç bakla kendiniz ayıklarsanız taze olursa mesela onları veya kuru bakla düdüklüde haşlayabilirsiniz. Hemen böyle 10 dakika kadar baklayı üzerine geçecek kadar su koyarak. Eğer taze bakla pazardan aldıysanız, ayıklarsanız onu da yine bir 10-15 dakika, 12 dakika yumuşaklığını kontrol ederek, tabii ki süre vermek çok doğru değil bu konuda. Üzerine geçecek kadar suyla tencerede haşlayabilirsiniz, hazırlayabilirsiniz kolaylıkla. Şöyle dediğim gibi üzerine geçecek kadar su koydum. Hemen bunu ocağa koyup sadece 5 dakika pişireceğim. Bu tarafta salatamın malzemelerini hazırladım. Bakla pişerken sizlere onları göstermek isterim. Dolabımda yarım beyaz soğan, yarım da kırmızı soğan vardı. Ben onları doğradım. Siz ya kırmızı ya da beyaz olarak da elbette doğrayıp hazırlayabilirsiniz. Hatta taze soğan bile doğrayıp kullanabilirsiniz. Kırmızı dolmalık biber doğradım. Sadece yarım adet olmalı. Çok fazla olmamalı içinde. Ayrıca bir tane şöyle küçük, orta boy bir havucu iri olarak rendeledim, kabuğunu soyduktan sonra elbette. 7-8 tane çeri domatesleri 4'e bölerek hazırladım. Normal domates de kullanabilirsiniz. Onu ufak ufak doğrayabilirsiniz tabii ki. Şöyle maydanoz doğradım. 4-5 dal kadar incecik. Taze dereotunuz varsa taze dereotu da doğrayabilirsiniz. Bir diş, hemen küçük bir diş sarımsak rendeleyebilirsiniz. Benim şöyle zeytinyağının içinde daha önce hazırlamış olduğum var. Bundan kullanacağım. Tuz, karabiber kullanacağız. Bir tane limonun suyunu sıktım. Sadece limondan 2 dilim ayırdım böyle. Kalanını sıktım buraya. Malzemelerim bu kadar. Zeytinyağı ayrıyetten kullanacağım. Çok az da nar ekşisi kullanacağım. Hemen şöyle bir yemek kaşığı kadar. Onu da şöyle koyalım. Bakla kaynadı. Şöyle üzerine çıkan köpükleri alalım.
Dediğim gibi birkaç dakika daha haşlamaya devam edeceğim. Ondan sonra süzeceğim ve soğuk suya tutacağım. İyice suyu süzülmüş olan baklaları kaseye alalım. Üzerine limon suyunu gezdirelim. Dökelim. Tuz ekleyelim damak zevkinize göre. Biraz karabiber, şöyle yarım çay kaşığı, kahve kaşığı kadar. Hemen dediğim gibi çok küçücük bir diş sarımsak. Bir yemek kaşığı kadar nar ekşisi. Ve yine ben 1-2 yemek kaşığı kullanacağım. Yarım çay bardağına kadar zeytinyağı ilave edebilirsiniz siz nasıl istiyorsanız. Daha sağlıklı olmasını istiyorsanız bu zeytinyağı miktarı da yeterli gelir. Soğanları ilave edelim. Havucu ekleyelim. Biberleri ekleyelim. Maydanoz ve varsa dediğim gibi taze dereotunu ilave edelim. Domatesi şimdi eklemeyelim. Çünkü salatamızı dinlendirmemiz, bekletmemiz gerekiyor. Domates sulanmasına sebep olur. Bu şekilde karıştırıp buzdolabına koyacağız. Dinlenecek 1-2 saat, en azından 1 saat ki bütün lezzetler birbirine geçsin diye. Domatesi dediğim gibi sofraya koyarken salatayı ekleyip karıştırabilirsiniz. Evet, salatamız bu kadardı. Gördüğünüz gibi çok kolay, çok çabuk, çok sağlıklı, harika bir salata. Hemen üzerine bir streç filmle kapatarak buzdolabına kaldıralım. Ya da kapaklı bir kaba elbette koyabilirsiniz. Evet, salatamıza artık domatesleri ilave edebiliriz. Biraz daha tuz ilavesi yapılabilir. Evet, gerçekten çok lezzetli ve güzel bir salata oldu. Çok sağlıklı. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Bir başka güzel tarifte yeniden görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın. Lütfen abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı ihmal etmeyin. Abone olduğunuz zaman zil sesini açarak tümünü seçmeyi de unutmayın. Yoksa videolarımdan asla haberiniz olmayacak. Abone olmanız hiçbir işe yaramayacak. Çünkü takip edemeyeceksiniz.
Sırf abone olmakla takip gerçekleşmiyor maalesef.